Ya bizim ailemiz darmadağın oldu anne. Bir kadın çıktı ortaya, bir çocuk çıktı. Bizim bunu konuşmamız gerekmiyor mu?
Tamam Ozan'cığım, çok istiyorsan konuşun. Al babanı karşına, gidin oturun uzun uzun konuşun. Anlatsın sana neden yaptığını.
Anne kaçmak böyle çözüm değil.
Ozan'cığım ben kaçmıyorum. Ayrıca her şeyi de çözdük. Yani baban beş yıldır kiminle yaşıyorsa onun yanına gidecek. Kardeşin Amsterdam'a okuluna gidecek, sen evine gideceksin, ben de evimdeyim zaten.
Ya bu kadar basit.
Bu kadar.
Tamam, tamam oğlum, tamam. Ozan, annen konuşmak istemiyor. Ben seni yarın ararım, konuşuruz.
Niye dikiliyorsunuz siz burada?
O kadına mı gideceksin şimdi?
Ozan dikkat et konuşmana. Yeşim o kadının adı.
Yeşim. Vay Yeşim Hanım. Ha? Ne diyeceğim ben? Ha? Yeşim mi? Yeşim abla mı? Cici anne mi? Ya bu konu benim için önemli çünkü biliyor musun? Ha? Ne diyeceğim?
Ozan, oğlum benimle böyle mi konuşmak istiyorsun? Böyle konuşacaksak...
Ya annem haklı ya. Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Ozan, kızım, bak sen de benden nefret ediyorsun.
Baba ne biçim soru bu?
Baba. Seni çok seviyorum. Çok kızgınım ama seni çok seviyorum.
Babacığım,
Güzel kızım, prensesim benim.
hani bu akşam gelecektin, söz vermiştin.
İşim çıktı babacığım, onun için gelemedim. Ama sana dondurma gönderdim. Yedin mi?
Yemedim.
Olsun, yarın yersin. Peki yemeğini yedin mi?
Yedim, annem yedirdi.
Aferin benim güzel kızıma, bir taneme. Annen ne yapıyor?
Banyoda. Annem çok ağladı bugün.
Ağladı mı? Peki niye ağladığını sordun mu?
Başardığı için ağlıyormuş.
Tekrar annenin başı ağrırsa de ki anneciğim ilaçlarını al da başının ağrısı geçsin de. Tamam mı güzel kızım benim?
Ne zaman geleceksin? Seni çok özledim.
Ben de seni o kadar çok özledim ki güzel yavrum benim.
Yarın gel lütfen.
Tamam. Yarın geleceğim. Geleceğim güzel kızım.
Öykü.
Ya anne, babam yarın geliyor.
Ver şunu.
Ya bırak, babamla konuşacağım.
Tamam, bitti konuşma.
Konuşacağım, babamla konuşacağım.
İçeri, çabuk yatağına doğru.
Konuşacağım, babamla konuşacağım.
Yatağına dedim.
Babamla özledim.
Yatağına Öykü.
Yeşim, sensiz yapamıyorum ben. Bak, ikinizin yanına gelmek istiyorum. Lütfen Yeşim, lütfen, lütfen. Kapatma, lütfen kapatma. Konuşmalıyız, tamam mı? Yeşim. Ye
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Yeşim yapma.
Lütfen.
Yapma. Yapma. Yapma Yeşim, yapma.